Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Başka ne yapabiliriz ki? Neyse. Arkadaşlar size şeyleri yapacağım. Çok heyecanlıyım. Bugün anneannemdeyiz. Neyse şimdi şunu biliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Hani, tamam. Şöyle bir şey. Bu böyle, biz bunu Gizem Gross'tan aldık. Pardon, pardon, reklam yok. Pardon. Pardon. Pardon, market yok. O market lan. Oğlum ben gaza geldim. Neyse. Gizem Gross'tan aldık böyle bir şey. Yırttım ben buralarını böyle. Sonra aldık. Ben bu bitince ben bunu suluğum olarak kullanıyorum. Ama okulda değil, evde için. Şimdi video çekeceğim bununla ilgili. Bu bizim ev değil. Şöyle ver. Haboş. Dur. Haboş. Baboş. Dur deneyeceğim. Haboş. Dur. Haboş. Bab. Haboş. Baboş. Korkuyorum. Haboş. Baboş. Kırılabilir. Neyse şurada yapalım. Haboş. Baboş. Elim kırıldı. Dur. Ha. Haboş. Baboş. Dur. Haboş. Baba. Haboş. Baboş. Tamam. Haboş. Baboş. Haboş. Habo. Haboş. Aa. Kamerayı düzelttim ha. Haboş. Baboş. O olmadı ama hava yapayım diye şey yaptım. Haboş. Baboş. De. Neyse. Ses çarkı getirdim. Bir de şu. Hmm. Neyse yani. Ama bu niye böyle biliyor musunuz? Aslında burada bayraklar vardı. Bunlar kırıldı. Bir daha takılmadı. Şuralar falan kırıldı. Bakın. Şuralar falan kırıldı. Şuralar. Şuralar ne ya? Of. Neyse birazcık şunu yapalım da birazcık uzun video geçsin ya. Vallahi kısa olmasın. Şöyle olur. Bak ha. Ha dur ben şey çekecektim lan, onu unutmuştum. Arkadaşımla konuşmuştuk da onu. Ee, şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar.
Ben şimdi bunu böyle Türk ve başka ülkeler arasında yapacağım. Başka ülkeler haboş baboş yaparsa. Haboş baboş. Neyse orayı saymayalım neyse. Türkiye'de bu ne lan oğlum, bir şey gördün mü lan sen? Haboş baboş diyor bak. Şöyleymiş. Haboş baboş. Hmm. Böyle bir şeymiş. Azerbaycan'da olsaydı kardeş. Onu deniyoruz. Konnichiwa. Oğlum, Azerbaycanca konuştum. Konnichiwa dedim. Dah bili bil bil, dah bili bil bil. Canlar yakan, yakışıklı Ercan, yakışıklı Sercan, canlar yakan, yakışıklı. Neyse buraları kesemiyorum. Neyse şimdi. Az Azerbaycan'da olsaydı. Öf ya işte hep şey. Ah, bir de çekiyorum. Heh. Haboş, baboş, habaş, babaş, dur. Habaş, babaş. Çok gitti ya habaş, babaş. Şey var ya hani böyle dükkanlarda. Gel abim. Bakın böyle durdu. Böyle durdu. Görebiliyorsunuz mu? Ben de anlamadım şöyle. Gö- görebildiyseniz adamsınız. Oğlum ben niye öyle baktım lan? Neyse oğlum beş dakika olmuş. Dur. Ha boş. Aa, şaka geldim ben kendime. Aa, ha boş. Baboş. Neyse şimdi stres şarkısı. Stres şarkısı. Ya ben öyle döndüremediğim için böyle döndürüyorum. Ama size bir tane hava yapacağım. Ben bunu şimdi bu sınırsız kere dönse ben bunu hep yaparım. Dediğim gibi arkadaşlar şeylerini koptu bu. Ezan okunuyor. Bı.
on, dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, iki, üç, beş. Ah, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Ah, korktum. Cappuccino dur. Dur. Cappuccino dur. Cappuccino bir dur. Cappuccino geliyor. Dur. Pardon ar- Aa. Pardon arkadaşlar. Mevzu bardı ona gitti. Mevzu bardı ne ya? Türkçem gitmiş. Abi ben sorry sorry. Şaka. Sabe sorry şaka. Gel abi. Gel abisi. Gel abisi. Uy. Bak bak. Oğlum. Ne oldu? Oğlum şaka mısın? Bu ne? Abisi dur. Bekle, bu nasıl bir şey oldu ben de anlamadım. Arkadaşlar son hali. Ne yapacağım arkadaşlar? Hayır. Dönmüyor ki. Bir saniye, bunu da çıkartayım. Elim acıdı. Hepsi senin yüzünden. Oğlum burada kapak da çıkmıştı biliyorsunuz mu? Taktım. O zaman habaş babaşa devam. Habaş babaş. Nereye gösteriyorum Viri? Viri viri viri. Hadi haboş baboş. Bu yüzden sesini duyup da geçen adam değildir. Adam değildir. Haboş. Dur. Haboş. Dur. Habo dur. Haboş. Dur. Haboş. Baboş. Yaptım lan. Haboş. Baboş. Lan yaptım. Haboş. Baboş. Dur. Haboş. Baboş. Yaptım be. Yaptım be. Yaptım be. Vini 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 vini. Nyah mini mini nyah mini mini.
Ha boş. Baboş. Ha ha. Neyse. Aa dur. Aha dur. Öbürü.